Nasılsınız Birkan Bey?
İyi, sizden ne haber?
İyi valla, uzun zamandır görüşemiyoruz. Nasıl geçiyor sizin için karantina?
Abi evdeyiz. Ben de 40 gündür falan ilk defa çıktım. Sizle karşılaşıyorum şu an yani.
Neler yapıyorsunuz peki evde? Nasıl vakit geçiriyorsunuz bu dönemde?
İyi valla, spor yapıyorum. İşte bir şeyler izliyorum, okuyorum filan.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar böyle. İyi değerlendirmeye çalışıyoruz yani bu vakti.
Bir evlilik süreci olduğunu duyduk ama belki bu karantinadan dolayı mı erteleme oldu yoksa?
Öyle bir süreç olduğunu ben duymadım. Siz nereden duydunuz?
Öyle bir bilgi almıştık da.
Şu an öyle bir süreç yok. Her şey yolunda gidiyor.
Son peki hangi filmleri seyrediyorsunuz evde? Önerdiğiniz filmler var mı sevenlerinize?
Vallahi bu ara o kadar çok şey izledim ki yani. Genelde işte Netflix'teki dizileri falan bitirdik işte komple hepsini.
Daha çok yabancı dizi mi, Türk dizisi mi?
Yabancı dizileri izliyorum daha çok.
Çok teşekkürler o zaman. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar beyler. İyi, sizden ne haber?
Dikkat et. Dikkat et.
Aman dikkat edin.
Dikkat et. Teşekkür ederim. Bizler deyiz. Nasıl geçiyor uzun süredir? Malum koronada.
Vallahi evdeyiz işte. Bayağı bir 40-45 gündür evdeyiz yani. Öyle ben de ilk defa bir alışverişe çıktım.
Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl önlemler alıyorsunuz?
Ya evdeyiz işte. Mümkün olduğu kadar dikkat ediyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği kurallara uymaya çalışıyoruz biz de işte.
Evde vakit nasıl geçiriyorsunuz peki? Herkes bir yemek yapmaya başladı.
Evet, yemek yapılıyor tabii. Bol bol yemek yapıyoruz. Bir şeyler okuyorum, izliyorum filan.
Böyle denemeye başladığınız şeyler var mı?
<laughs> Yok ya, öyle işte klasik standart.
Kimleri ekmek bile yapmaya başladı.
Yok, ekmek yok. Ekmek yapmıyorum da öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani işte. Öyle evlerdeyiz yani, değişik bir şey yok.
Kimseyle görüşmüyoruz tabii.
Tabii evet. Evdeyiz. Evdeyiz abi.
Çok çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok